Gençler merhabalar. Bugün hangi öğretmenlik bölümünü tercih etmeliyim sorusunun cevabı ile ilgili birazcık konuşacağız arkadaşlarım. Şimdi burada arkadaşlar öğretmenliğe gönül vermek isteyen öğrencilerimiz var. Tabii ki onlar için bu çok önemli. Yani siz bu mesleğe gönül vermek istiyorsanız tabii ki de arkadaşlarım aklınızda bulunan bölümleri tercih edebilirsiniz. Ama hangi şartlarla? Bu bölümler hangileri olmalı? Birazcık bunları konuşacağız arkadaşlarım. Avantajları, dezavantajları nelerdir? Atama durumu nedir? Bunları konuşabiliriz. Ve tabii ki arkadaşlarım günümüz şartlarına göre değil, 4 yıl sonrasına göre de bazı şeyleri planlamamız lazım. Gençler, burada ben size birkaç bölümden bahsedeceğim. Atama durumu ile ilgili bilgi vereceğim ve arkadaşlar yine son kararı siz verebilirsiniz. Bunlar tercih dönemlerinde tekrardan konuşulur. Ama arkadaşlarım şu anda böyle kısaca üzerinden geçebiliriz. Şöyle bir durum var arkadaşlarım. Atama durumlarına baktığımızda öğretmenlikler içerisinde en avantajlı bölüm sınıf öğretmenliğidir. Önümüzdeki yıllarda da sınıf öğretmenliği ile ilgili atamalar fazla olacak. Bu açıdan sınıf öğretmenliğini bir cebinize koyun. TM öğrencileri için sınıf öğretmenliği arkadaşlarım. Sözelci arkadaşlar. Gençler, sözele baktığımızda sözelde her zaman öğretmenlik olarak kendi öğrencilerime de çok önerdiğim bir bölüm vardır. Özel eğitim. An itibariyle arkadaşlarım yani şu anda hala da ÖABT bu bölüme gelmiş değil. ÖABT ne demek? Öğretmenlik alan bilgisi testi. Yani alan sınavı dediğimiz öğretmenlerin birçoğunun korkulu rüyası olan sınav arkadaşlarım. Bu bölüme henüz gelmiş değil. Genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleriyle alan bir öğretmenlik arkadaşlarım. Yani sen bu bölümden atama istiyorsan genel kültür, genel yetenek sınavına giriyorsun. Daha sonrasında eğitim bilimleri sınavına giriyorsun. Buradaki arkadaşlarım P10 dediğimiz puana göre ataman yapılıyor. Bu çok önemli arkadaşlarım. Birçok günümüzde öğretmenlik mezunu öğrencilerin korkulu rüyasıdır. Çünkü ÖABT yani öğretmenlik alan bilgisi testi. Çünkü hakikaten zor oluyor arkadaşlarım. Yani ben de bu sınava girdim. Gerçekten hani oldukça üst düzey sorularla karşılaşabiliyorsunuz. O açıdan arkadaşlarım sözelciler için özel eğitim çok güzel bir bölüm. Tabii burada önümüzdeki yıllarda onlara da ÖABT gelebilir mi? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Buna yetkililer karar verecek. Ama ben kısa vadede böyle bir şey olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şu anki duruma baktığımızda özel eğitim Atama puanları çok düşüktür arkadaşlarım. 60'lı puanlarla atama yapıyor ve kontenjan sayısına, yani atama sayısına baktığımızda da oldukça yüksek. Bu bölüm çok mezun vermiyor arkadaşlarım ama atama olarak da birçok bölümden iyi. Zaten burada önemli olan gençler şudur. Bir bölüm ne kadar mezun veriyor yıllık? Mesela benim kendi bölümüm Edebiyat arkadaşlarım. Edebiyat bölümü yıllık 30 bin arkadaşlarım. Bakın bu da minimum rakam. Açık öğretimden de mezun olanlar var. Bu belki daha fazla. Ortalama diyelim 30 bin mezun veriyor arkadaşlar. Ataması kaç? Atama, bir atamada 350 veriyorlar. İkinci atama yaparsalar 500 veriyorlar. Hadi taş çatlasın 600 olsun arkadaşlarım. Yani atamalar bu şekilde. Oldukça düşük. Yıllık 30 bin mezun veriyor. Sınava giren kişi sayısı 40-45 bin ama atama sayısına baktığınızda 300'ler 500'ler. Yani arkadaşlarım bunları çok düşünmemiz lazım. Ve bunlarla ilgili ileriye dönüp de tahminler yapmamız lazım. Bakın tercihler önemlidir. Tercihler hayatımızı etkileyecek arkadaşlarım. Zaten hayatımızı etkileyen en önemli şey tercihlerimiz. Yani burada ileriyi de birazcık kurgulamak gerekir. O yüzden arkadaşlarım özel eğitim atama durumu bakımından avantajlıdır. Öncesinde söylediğim sınıf öğretmenliği atama durumun bakımından avantajlıdır arkadaşlarım. Bunların atama sayılarında çok düşüş olacağını zannetmiyorum önümüzdeki yıllarda. Hatta bunlarda ihtiyacın daha da artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlarım bunların dışında neler sayabiliriz? Gençler, kamu ve özel sektör bağlamında baktığımızda, yani iş bulma olanaklarına baktığımızda sayısal öğrencilerimiz için arkadaşlarım, sayısalcılar için matematik öğretmenliği. Gerçekten matematik hastası, matematiğe kendini çok kaptırmış, matematik sevdalısı öğrenciler var. Bunlar için arkadaşlarım zaten bazen karşılaşıyorum, hocam ben matematik okuyacağım ya da matematik öğretmenliği okuyacağım tarzında tercihler geliyor. Tabii ki de arkadaşlarım güzel bir bölümdür. Yani günümüz şartlarına baktığınızda özel sektörde de kamuda da çok aranan bir bölümdür arkadaşlar. Yani toparlayacak olursak şöyle bir özetleyelim. Sözelde özel eğitim, eşit ağırlıkta sınıf öğretmenliği, sayısalda da matematik öğretmenliği arkadaşlarım. Bunlar önümüzdeki yıllarda da iş yapılabilecek bölümlerdir arkadaşlar. Bu bölümler önü açık. Bu bölümlerin atama sayıları çok düşmez. Bunlar arkadaşlarım ihtiyaç artarak, hatta belki de katlanarak devam edeceğini düşünüyorum. Tabi burada ilköğretim matematik var ve lise matematik var. Onlara iyi bakın arkadaşlarım. Onları iyi araştırın. Burada tamamen sizin kendi kişisel tercihleriniz de önemli tabii ki. Bunlar işin sayısal kısımları arkadaşlarım. Yani ilerleyen senelerde Olabilecek, karşılaşabileceğimiz durumlar. Bunun dışında arkadaşlarım sözelciler için Türkçe öğretmenliğini önerebilirim. Yine atama sayılarına baktığımızda fena değil. Yani 1000-1500 aralığında atama yapılıyor. Yıllık 15.000 20.000 arası mezun veriyor. Yani yine bir %10 şansımız olabilir. Onun dışında arkadaşlarım ne diyebiliriz? Sayısal bölümler için belki fen bilgisi öğretmenliği düşünülebilir. Yine onların da ataması fena değildir arkadaşlar. Yani bunlar düşünülebilir. Peki hocam din kültürü öğretmenliği. Arkadaşlar tabii ki de bu iş istek işi. İlgi ve alakayla alakalı bir durum arkadaşlarım. Yani sizin burada bu mesleğe ilginiz varsa tabii ki de o kenarda, o başka. Ama arkadaşlarım ilahiyatlarda da belli bir doluluk oranı var artık. Yani mezun sayısı oldukça fazla. Ve son yıllarda din kültürü öğretmenliğinin atama puanları da oldukça arttı arkadaşlarım. O açıdan bu bölümü düşünenler bunları iyi araştırsın. Yani 4 yıl sonra, yani sizlerin bu sene tercih yaptığınızı düşünün. 4 yıl sonra atanma durumunuzda nelerle karşılaşabileceğinizi birazcık masaya yatırmanız lazım. Bunları düşünmeniz lazım arkadaşlarım. Gençler, şimdi benim önümde bununla ilgili veriler var. Bakıyorum. Din kültürü öğretmenliği en son atamada 1030 atama yapmış ve 79 puanla kapatmış arkadaşlar. Bakın fen bilimleri yani fen bilgisi öğretmenliği 702 atama yapmış, 79 puanla kapatmış arkadaşlar. İlk öğretim matematik 1001 atama yapmış, 78 puanla kapatmış arkadaşlarım. Bunun dışında bakın okul öncesi öğretmenliği 1302 atama yapmış, 79 puanla kapatmış. Ve arkadaşlarım bakın buraya çok dikkat edin. Özel eğitim. Özel eğitim öğretmenliği 1755 atama yapmış, 63 puanla kapatmış sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Rehberlik 804 atama 82 puanla kapatmış. Bunlar son atamanın verileri arkadaşlarım. Ve sınıf öğretmenliği. Bakın en yüksek atama yapan branş. 2175 atama yapmış, 77 puan ile kapatmış arkadaşlar. Evet. Yani arkadaşlarım bunları bir araya getirdiğimizde ortaya bir tablo çıkıyor. Yalnız burada bir not düşelim. Benim de aklımdan çıktı. Şu anda görünce tabloda aklıma geldi arkadaşlarım. Sözelciler için. Özel eğitim ve okul öncesi öğretmenliği. Bu iki bölüm aslında arkadaşlar. Burada asıl göze çarpan iki bölüm bu. Bakın okul öncesi öğretmenliğinden bahsettim burada. Okul öncesi öğretmenliğin ataması 1302. Yani ilk 5 içerisinde yer alıyor arkadaşlar.
Toparlayacak olursak gençler, sınıf öğretmenliği, okul öncesi, özel eğitim, ilköğretim, matematik. Bakın bu 4 bölüme dikkat edin. Özel eğitim ve okul öncesi sözelden alım yapıyor arkadaşlarım. TM olarak baktığımızda sınıf öğretmenliği düşünülebilir. Sayısalda da matematik arkadaşlarım. İlköğretim, matematik öğretmenliği. Burada atama sayıları oldukça güzel olanlar. Peki bunun dışında arkadaşlarım yazılabilir mi? Tabii ki de dediğim gibi yazabilirsiniz. Burada sizin ilginiz önemli. Mesela rehberlik. PDR okumak isteyen arkadaşlar var. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik. Arkadaşlarım bu bölümde oldukça popüler bir bölüm. Baktığımızda son atamaya 804 atama yapmış ve 82 puanla kapatmış. Şimdi ben bunu başta niye söylemedim? Arkadaşlar burada da din kültürü öğretmenliği gibi belli bir doluluk artık oluşmaya başladı. Bakın rehberlik ataması 82 puan arkadaşlarım. Düşük bir rakam değil. Din kültürüne geliyorum tekrardan arkadaşlarım. Din kültürü öğretmenliğine tekrardan geliyorum. 1030 atama yapmış, sayı güzel ama 79 puan arkadaşlarım. Özel eğitime bakıyorsunuz 60'lı puanlarda arkadaşlar. Yani arada KPSS puanı olarak baktığınızda büyük farklar var. Hocam 79-80 yapılır, bunlar yapılamayacak şeyler değil. Tabii ki de arkadaşlarım yapılabilir. Ama belli bir emek, belli bir birikim, belli bir vakit isteyen şeylerdir arkadaşlarım. KPSS çalışanlar bilir, çok yıpratıcı bir süreçtir gençler. Psikolojik olarak, maddi olarak, manevi olarak insanı yıpratan bir süreçtir. O yüzden arkadaşlarım bunları iyi düşünün. Yani 4 yıl sonra bunları bir kurgulamak lazım aslında ne olabileceğine dair. O açıdan arkadaşlarım yani siz yine tabii ki de öğretmenliğe gönül verebilirsiniz. Ama öğretmenliğe gönül verdiyseniz de burada atama durumuna bakaraktan tercih yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar önemli. Yarın bir gün pişman olmamak için şimdiden detaylı bir araştırma yapın arkadaşlarım. Tercihlerinizi doğru yapın. Yani ben burada tarih öğretmenliği, coğrafya öğretmenliği, edebiyat öğretmenliği bunları kesinlikle farklı kefeye koyamam. Öğretmenlik kutsaldır. Hepsi başımızın tacı arkadaşlarım. Çok severek yaptığımız bir meslektir bu bizim. Bu işe gönül verenler arkadaşlarım bilir.
Bu iş birazcık fedakarlık işidir. Ama arkadaşlar burada bazı şeyleri de düşünmemiz lazım. Çünkü bir doluluk oranı gittikçe artıyor. Belli bir doluluk oranı var arkadaşlarım. Şimdi önceki öğretmenlerle konuşuyoruz. Mesela geçmiş yıllarda arkadaşlarım 2005'lerde, 2006'larda atanan öğretmenlerimiz var ya da 2015'e kadar atanan öğretmenler var. Çok zorlanmamışlar. Atama sayıları oldukça fazla. Yıllık 60 bin, 70 bin öğretmen atamaları oldu. Ama bakıyoruz son yıllarda 20 binleri geçmiyor arkadaşlarım. Taş çatlasın 30 bin. O yüzden atama durumları önemli. 4 yıl sonra belki bu daha da aşağı çekilecek. Yani 10 bin, 15 bin öğretmen ataması olacak. Bir bakmışsınız ki 5 bin sadece öğretmen atıyorlar. Ama fakülteler 300 bin öğretmen mezun ediyor. Yani öğretmenlik mesleğini düşünürseniz bunların hepsini hesaplayın arkadaşlar. O yüzden gençler burada atama durumlarına, KPSS puanlarına iyi bakmak lazım. Bakın bazı öğretmenlik branşları ÖABT ister. Yani öğretmenlik alan bilgisi testi. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Bu öyle kolay bir sınav değildir. Girenler bilir. Oldukça zorlar arkadaşlarım. Mesela felsefe öğretmenliği istemiyor bunu. Mesela arkadaşlarım özel eğitim bunu istemiyor. Yani ÖABT'si yok. O açıdan işleri biraz daha rahat. Ama mesela arkadaşlarım birkaç sene oldu. Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'na geldi. BESYO'ya ÖABT geldi ve puanlar bir anda fırladı arkadaşlar. Eskiden beden eğitimi mezunları 70'li puanlarla atanırken arkadaşlarım şu anda bakıyorum. Evet. Bakın en son atamada 351 atama yapmış ve 83 puanla kapatmış. Çok iyi hatırlıyorum. Bu 72-73 puanlı arkadaşlarım. 2016-2017 yıllarında 70'li puanlardaydı. Şu an 83'e çıkmış. Yani üzerinden 5 yıl bile geçmeden üzerine bir 10 puan katmış arkadaşlarım ve atama sayısı neredeyse 4'te 1 oranında düşmüş. O zamanlar 800 kişi, 1000 kişi atıyordu. Şu anda arkadaşlarım 351 kişi atamış en son sınavda. En son atamada. Yani arkadaşlarım bunları iyi düşünmeniz lazım. Öğretmenliği düşünüyorsanız atama sayılarına, KPSS puanlarına, kontenjanlarına dikkat edeceksiniz. Mesela şöyle bir durum var. Bu bölüm yıllık kaç mezun veriyor? Buna çok dikkat edin arkadaşlarım. Fen edebiyatlar çok mezun verir. Kendi bölümüm arkadaşlarım edebiyat mesela çok mezun veriyor. Açık öğretim mezunu olup olmamasına da dikkat edin. Bazı bölümler açıktan mezun veriyor. Mesela ilahiyat. İlahiyatın da açık öğretim fakültesi var arkadaşlarım. Bu yüzden ne oluyor? Mezun sayısı katlanıyor. Atama puanları artıyor arkadaşlar. 40 bin mezun veren bölümlerle 10-15 bin mezun veren bölümler çok farklı arkadaşlar. Buradaki şansımız oldukça farklı. Ve öğretmenlik düşünenler, önceliğiniz eğitim fakülteleri olsun.
Mezun olduktan sonra formasyonla bilmem neyle uğraşayım diye çabalamayın arkadaşlarım. Eğer öğretmenliği kafaya koyduysanız burada önceliğiniz arkadaşlar ne olsun? Tabii ki de eğitim fakülteleri olsun arkadaşlarım. Bunlara dikkat edin sevgili arkadaşlar. Yani bunlar önemlidir. Yarın bir gün gerçekten bir pişmanlık yaşamamak için ya da üniversiteye başladıktan sonra 2-3 yıl geçiyor. İşte bakıyorsunuz durumlar kötü. İşte nakil yapsam, o bölüme geçsem, bu bölüme geçsem, bir daha sınava girsem falan yıllarınız kaybolur. O yüzden bunları tercih yapmadan önce iyi düşünün arkadaşlar. Zaten tercih döneminde yine bunlarla ilgili konuşacağız arkadaşlarım. Sık sık konuşacağız bunları. Ama şu anda kafanızda bir bölüm olsun. Öğretmenlik düşünenler için özellikle. Bu araştırmalarınızı iyi yapın. Kafanıza bir bölüm yatırın arkadaşlarım. Çünkü dediğim gibi gerçekten 4-5 yıllık bir süreçte çok şey değişebilir. Ama tekrardan söylüyorum. Videonun başında da bahsettiğim bu bölümlere dikkat edin. Bu bölümlerin geleceği parlak. Neydi bunlar? Özel eğitim arkadaşlarım. Sınıf öğretmenliği. Bakın bu ikisi kenarda dursun. Yine sözelde okul öncesi öğretmenliği. Bakın bunlarda ihtiyaç artar. Ve arkadaşlarım matematik dedik. Matematik öğretmenliği, bunlar önemli. Yani toparlayacak olursak öğretmenlikler içerisinde size ne öneriyorum? Tekrardan finali yapalım. 1. Sınıf öğretmenliği. 2. Özel eğitim. 3. Okul öncesi öğretmenliği. 4. Matematik arkadaşlarım. Bunlar cepte dursun. Bunlar gerçekten önemli arkadaşlarım. Bunlar gelecekte de çok atama sayılarının düşeceğini düşünmüyorum. Yani eğer öğretmenlik istiyorsanız, öğretmenlik düşünüyorsanız bunları tercih edebilirsiniz. Ve geldik arkadaşlarım nereye? Yabancı dil sınavına girecek öğrencilerimize. Onlar tabii ki de İngilizce öğretmenliğini arkadaşlarım yazacaklar. O ayrı, o kenarda. İngilizcenin kesinlikle önü kapanmaz. İngilizce öğretmenliği arkadaşlarım ilerleyen süreçte çok daha önem kazanaraktan devam edecek. Bakalım onun en son atamasına. İngilizce 857 atama yapmış ve 75 puanla kapatmış. İngilizce öğretmenliği de arkadaşlarım burada listeye dahil edelim. 5. olarak listeye dahil edebiliriz. Evet gençler. Türkçe öğretmenliğini tekrardan söyleyeyim. 698 atama yapmış en son atamada ve 80 puanla kapatmış. Arkadaşlarım zaten burada siz de internetten kendiniz bakabilirsiniz. Burada en son atamalar baktınız arkadaşlarım, KPSS puanları ve atama sayıları karşınıza çıkar.
Şimdi arkadaşlar bunun dışında hocam ben fiziği çok seviyorum, biyolojiyi çok seviyorum, kimyayı çok seviyorum. Arkadaşlarım bu bölümlerde de kendinizi geliştirirseniz tabii ki onu bilemem. Üniversitede zaten önemli olan şu: kendini geliştirebilmek. İstediğin bölümü oku. Kendini geliştirmiyorsan mezun olduğunda sıkıntı yaşarsın. Mesela fizik öğretmenliği çok aranan bir meslektir. Özellikle özel sektörde arkadaşlarım. Bakın yıllardır bu işin içerisindeyim. Fizik, kimya alanında çok büyük açık var. Özel sektör düşünenler için. Yani herkes hocam ben atanacağım, illa işte kamuda çalışacağım diyemez. Bazılarının hedefleri özel sektördür belki de. Buradaki durum farklı arkadaşlarım. Özel sektör bağlamında baktığımızda bu bölümler hakikaten iyi. Matematik, fizik, kimya arkadaşlar bunlar avantajlı. Yine kendini geliştirebiliyorsan burada edebiyat öğretmenliği de önemli arkadaşlar. Çünkü son yıllarda biliyorsunuz Türkçe ve edebiyatın ağırlığı çok arttı. Yani özel sektörde de bununla ilgili belli bir açık var. Bunlar tabii kenarda. Bunları da detaylı olarak konuşacağız arkadaşlarım. Dediğim gibi tamamen sizin ilgi ve alakanızla ilgili arkadaşlarım. Yani bir bölüme ilgi duyarsınız ama o bölümün ataması düşük olur. Ama siz yine de o bölümü istersiniz, o ayrı. Ama ben matematiksel olarak önümüzdeki 4-5 yılı kurgulayaraktan bakıyorum arkadaşlar. Özel eğitim, okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği bunlarda talep giderek artıyor arkadaşlar. Öğrenci sayısı artıyor. Talep artıyor. İlerleyen yıllarda bunların önemi giderek artacak. Yine İngilizce öğretmenliği yabancı dil sınavına girecekler için. Bunlar arkadaşlarım çok önemli bölümler ve ihtiyaç olan bölümler ve ihtiyacın olacağı bölümler. Ama dediğim gibi öğretmenlik düşünenler eğitim fakültesi önceliğiniz olsun arkadaşlarım. Mezun olduğunuzda formasyonla vesaire uğraşmayın. Eğitim fakültesi olsun önceliğiniz. Fen edebiyat düşünenler tabii ki onlarla ilgili farklı bir videoda konuşacağım arkadaşlarım. Fen Edebiyat Fakültesi düşünenler için onların durumu ayrı. Onlar akademik kariyerde planlıyorlar. Onların durumu ayrıdır arkadaşlarım. Onunla ilgili konuşuruz. Yani şöyle diyebiliriz. Öğretmenlik istiyorsanız eğitim fakültesi, akademik kariyer istiyorsanız fen edebiyat fakülteleri diyebiliriz arkadaşlarım. Buradaki hedefler farklıdır. Bunlarla ilgili konuşacağız. Tercih döneminde tekrardan arkadaşlarım farklı videolarda ben bunları size detaylandıracağım. Ya da sizden gelen sorularla bunları kapsamlı olarak değerlendireceğiz sevgili arkadaşlar. Evet gençler, bakın konuştuk birkaç bölümle ilgili. Kafanızda bir soru işareti varsa videonun yorum kısmına da bekliyorum arkadaşlarım yorumlarınızı. Oradan ben takip ediyorum. Sorularınızı orada da cevaplayabilirim. Yani lafı fazla uzatmayacağım. Bölümleri saydım arkadaşlarım. 4-5 bölüm saydık. Bunları listenize alın. Bunlar arasından bir tercih yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ilerleyen süreçte tekrardan konuşacağız. Sınava daha var.
Çok da yok gerçi. Arkadaşlar tercih dönemi de hemen sonrasında bir bakmışsınız göz açıp kapayıncaya kadar bu süreçte gelecek. O yüzden yine siz şu anda bir tercih, bir hedef belirleyin kendinize. Sınavda başarılar diliyorum arkadaşlarım. Umarım hepiniz istediğiniz bölümlere yerleşirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlarım yorumlarınızı bekliyorum. Ona göre yeni videolar çekeceğiz. Ve abone olup beğenirseniz videomu da çok sevinirim. Siz ne kadar destek olursanız video sayısını da o kadar arttırırız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.